Başkasına zarar veren değil, zarar gören ol.
Bir annenin oğluna öğrettiği masum bir felsefe. Ancak bu felsefe ironik bir şekilde hem anneyi hem de oğlunu ölüme sürükledi. Tüm arkadaşlarınızın serbest kalması karşılığında kendinizi bir sadistin ellerine teslim eder miydiniz? Kaneki Ken bu sorunun cevabını düşünmeden verdi ve bu seçimin bedelini işkenceyle ödedi. Bu hiçbir amacı olmayan saf bir zulümdü. Bir penseyle el ve ayak parmakları tek tek koparıldı. Kulağına etçil bir kırk ayak sokuldu ve beyni yenildi. Gül duası Kaneki'yi her defasında iyileştirdi. Fakat bu işkencenin en başa dönmesi demekti. Akıl sağlığını yitirmemesi, her bir acıyı bilinçli yaşaması için ona bir görev verildi. Binden geriye doğru yedişer yedişer saymak. bin, dokuz yüz doksan üç, dokuz yüz seksen altı. Bu basit bir matematik işlemi değildi. Bu sayım asla sıfıra, yani özgürlüğe ulaşamayacaktı. Ulaşabileceği son durak, çaresizliği simgeleyen birdi.